Evet sevgili dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün siz sevgili dostlarımızla birlikte 4 Ekim Cumartesi, 5 Ekim Pazar günü iddaa tahminlerini değerlendireceğiz. Hafta sonundan seçmiş olduğum özel karşılaşmalar var. Bunları sizlere aktaracağım. <coughs> Kusura bakmayın, Pazar gününden 3 tane maçım var. Cumartesi gününden ise 4 tane maçım var. Bunların içinden bir tanesi de Galatasaray Beşiktaş derbisidir. Onunla ilgili görüşlerimi de bildireceğim. Hafta içine baktığımızda siz sevgili dostlarıma neler yaptım YouTube videomuzda biliyorsunuz. Sadece salı gününe video çektim. Perşembeye de çektim ama şu anda videoyu perşembe günden çektiğimden dolayı nasıl bir performans sergilediğimizi bilmiyorum. Ama salı günü ne yaptık sevgili dostlar? Salı günü sadece buraya çekmiştim. Çarşambayı da sadece WhatsApp grubumuza ayırmıştım. Atletico Madrid Frankfurt maçının gollü bir karşılaşma olacağını, aynı zamanda tempolu bir maç olacağını, sağlı sollu ataklarla olacağından dolayı ilk yarısından 3.5 korner üstünü alacağımızı söyledik. Bodo Glimt Tottenham maçında Tottenham'dan bir galibiyet beklediğimizi söyledik ama sürprizi unutmayalım, yanımıza alalım dediğimizden dolayı 2.5 gol üstünü siz sevgili dostlarımıza ilettik. Inter Slavia Prag maçında ilk yarı 2-0 skoruna kadar verdik. İlk yarı 1.5 gol üstünde yan bahis olarak önerdik. Dileyenler menüden seçip alabilirler dedik. Biz bu menüden sizlere 2.5 gol üstünü önerdik ve kazandık. Marsilya Ajax maçına 4-1'lik bir skor verdik. 4-0 bitti. Bakın 4-1'lik skor verdik ama 4-0 bitti. Marsilya Ajax maçına. Maç sonucu 1'i önerdik. O 4-0'lık skorda, 4-1'lik skorda önermiştik. Onun içinden menüden dileyenler 3.5 üstlerini, dileyenler ev 2.5 gol üstlerini aldılar. Şimdi burada bir tekzip yayınlamam gerekiyor. Galatasaray Liverpool karşılaşması. <clears throat> Ben Liverpool maçına Liverpool'un kazanacağını söyledim. Aynı zamanda Galatasaray'ın Okan Hoca'nın, özür diliyorum. <clears throat> Başarısız, yani ben başarısız bulduğumu söyledim. Okan Hoca'nın Galatasaray seviyesinde olmadığını, yetersiz bulduğumu söyledim. Bunu bana veren veriler var. İşte size veren veriler vardır vesaire vesaire. Şu var arkadaşlar. Bazen hatanı kabul edeceksin. Gördüğün zaman. Hatta bazen değil, her zaman hatanı kabul edeceksin neredeyse. Özür dilemesini bileceksin. Ben özür diliyorum buradan. Çünkü oynattığı futbolu, o gün oynattığı futbolu helal olsun diyorum. Ayakta alkışlıyorum. Bak bana para kaybettirdi. Ben normalde o maça bahis aldım. Ben para kaybettim. Ama helal olsun diyorum bir Galatasaraylı olarak. Okan Buruk beni mağlup etti. Ona da helal olsun diyorum buradan. Umarım bunun devamı gelir. Ki o oyun devamı gelecek tarzında bir oyundu. Hani tek seferlik oynayamazsın o oyunu. Burada oyuncu ilişkilerinle vesairedir, şununla bununla. Yani 98 dakika boyunca o tempoya dayanabilmek ya, bazen yeri geliyor Arsenal dayanamıyor. Yeri geliyor işte ne bileyim City'ler dayanamıyor vesaire. Galatasaray'ın dayanması sadece bir başlık bir serüven değildi. O yüzden ben Okan Hoca'dan özür diliyorum ve yaptığım eleştirilerin Aslında nasıl diyeyim, sanal, soyut olduğunu görmüş olduk. Burada başarısız olmuş olduk. Çünkü neden? Alanya maçını değerlendirdik. İşte Frankfurt maçında dedik. Ya hoca şudur budur. Belki o çıkardığı derslerinden bunları getirdi, buralara getirdi ama yaptı yani, başardı sonuçta. Helal olsun diyorum. Dünyanın en iyi 5 takımından bir tanesini yenmek cesaret ister, yürek ister. Galatasaray da onu yaptı. Kimle yaptı? Okan Buruk'la yaptı. Ben Okan Buruk hocamızdan özür diliyorum. Tek yatan maçımız Galatasaray-Liverpool maçıydı. Üzdü mü? Üzdü ama şöyle üzdü. İddaa anlamında üzdü. Bahis normale baktığımız zaman ülkemiz açısından olsun, ben bir Galatasaraylıyım, fanatik Galatasaraylıyım. Onun açısından olsun Cimbom kazanmış oldu. Evet sevgili dostlar, peki WhatsApp grubumuzda ne yapıyoruz? <clears throat> WhatsApp grubumuzda Eylül ayında, diyelim ki 1 Eylül'de gruba girdin, 20.000 TL paran vardı diyelim. O paran 61.470 lira oldu. Yani net karın 41.470 lira. Burada tüm dostlarımız görüyor biz. WhatsApp'ta olan dostlarımız da izliyorlar. Biz öyle kazandığımızda paylaşım yapıp kaybettiğimizde köşeye çekilen insanlardan değiliz. Ya da başka yerlere saklayanlardan değiliz. Göremeyeceğiniz şekilde ta öyle bilmem nerelere saklıyoruz. Dosya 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 içine koymuyoruz kaybettiğimiz zaman. Biz her zaman buradayız sevgili dostlar. 6 yıldır olduğu gibi. Kasa yönetimi yaparak profesyonel bir şekilde. Yani nasıl kasa yönetimi yapıyoruz? Gruba geldin, kuponunu veriyorum. Aynı zamanda da o kupona kasandan ne kadar atacağını söylüyorum. Diyelim ki 10 liran var, 10 bin liran ya da 20 bin liran ya da 50 bin ya da 300 bin ya da 500 bin fark etmez. Hem kuponunu veriyorum hem de kasanı yöneterek, yani o rakamı vererek sana kasandan ne kadar atacağını söylüyorum. Örnek veriyorum, bir kupon verdim. 20 bin liradan 5 bin lira dediysem sen 10 bin liran varsa 2500 lira atacaksın gibi düşünebilirsin. Hem kasanı yönetiyorum hem de kuponlarını veriyorum. Aynı zamanda şunu da belirteyim. 20 bin lira kasamızda 61 bin lira yaptığımız grubumuzda sadece ben bahis veriyorum ve böyle o hurra 8-9 tane bahis verilmiyor yani peş peşe. Biri bitmeden genelde diğerini almıyoruz. Pek nadirdir. İki tane maçı aynı anda aldığımız, bahsi aynı anda aldığımız. İşte Galatasaray Fener oynuyor diyelim, aldık onu. O sırada başka bir maçta aklımıza yatıyorsa, işte örnek veriyorum Trabzon'da Beşiktaş, onu da hemen böyle alıyoruz. Yani başka öyle sürekli olan bir durum değildir bu. Çünkü neden? Ne kaybettik ne kazandık bir bilelim, bir görelim. Ondan dolayı profesyonel bir şekilde hem kasanızı yönetiyoruz hem de kuponlarınızı veriyoruz. Efsane. Bakın arkadaşlar, efsane bir şekilde ilerliyoruz. Mesela geçtiğimiz hafta sonunu efsane bitirdik değil mi? Burayı da bak Z raporunu paylaşıyorum. Çat bir başlıyoruz abi Beşiktaş maçıyla. Tamam, belki de normal, çok ideal. Oranı da var mı? Var evet. Ama ne kadar basacağına yürek ister burada. 13.000 misli veriyoruz. Tamam mı? Alıyoruz, çıkıyoruz. Geliyoruz. Çarşamba günü bizim için Galatasaray maçından dolayı bizim başlangıç günümüzdü. Bizi üzdü mü biraz? Evet üzdü. Aması var.
Geliyoruz. Pardon özür diliyorum, salı günü üzdü bizi. Çarşamba gününe. Ki bu arada salı günü Benfica maçından kart bahisimizi aldık ama abi nasıl bir çarşambaydı öyle değil mi? Ya nasıl bir çarşambaydı öyle ya. Elek ettik hepsini. Juventus'un KG varını canlıdan işte Napoli'nin golünü, Leverkusen maçının kornerini, işte Barça maçının ilk yarı 1.5 gol üstünü, Karabağ'ımız kazandı Kopenhag karşısında onunla Newcastle'ın kombinini, işte Paris Saint-Germain'in 3.5 gol altını tekrardan, bunları bu şekilde aldık. Profesyonel bir şekilde hem kasanızı yönetiyoruz hem de kuponlarınızı veriyoruz grubumuzda. Ben veriyorum yani şahsım bir tek ben yapıyorum sevgili dostlar. Onun da altını çizeyim. Ve Eylül ayında 20.000 lira kasayla tam 61.470 liraya geldik. Net karımız 41.470 liradır. Bunun da altını çizelim. WhatsApp grubumuza gelmek isterseniz 533 967 46 17 benim şahsi WhatsApp numaramdır. Buradan 7/24 bana yazabilirsiniz. Aynı zamanda YouTube'dan ya da videodan geldiğinizi söylerseniz aramıza indirimli bir şekilde katılabilirsiniz. Onun da altını çizelim. Her şey net, şeffaf ve şunun altını çiziyorum her zaman. Garanti banko diye bir şey yoktur. Var diyenler dolandırıcıdır, sahtekardır. Onun da altını çizelim. Siz sevgili dostlarımıza hani yani şöyle diyorlar ya işte yok ev kirasını ödedi, yok telefon aldı, yok faturasını ödedi, yok gruba girdi işte 3 günde 20 bin lirayı 800 bin lira yaptı, 600 bin lira 300 bin lira yaptı. Bunlar dümen arkadaşlar, öyle bir şey yok. Çok çalışacaksın, emek vereceksin, karşılığını bu şekilde ekrandaki gördüğünüz gibi alacaksınız. Garanti yok, emek var. Onu söyleyebilirim sevgili dostlar. Dedikten sonra 7,5 dakikalık bir video girişi yaptım. Kusura bakmayın ama çünkü çok çetrefilli bir hafta başlangıcı olduğu için bizim için işte Galatasaray'dı, Şampiyonlar Ligi'ydi, şunuydu, bunuydu. Hem yorulduk hem de mutluyuz. Onu söyleyeyim. O şekilde ilerliyoruz. Evet, bu hafta Galatasaray'la Beşiktaş'ın maçı var biliyorsunuz. Derbi maçı var cumartesi günü. Bu maçla ilgili görüşleriniz ya da skor tercihleriniz varsa lütfen yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Sizlerden ricamdır sevgili dostlar. Dediğim gibi o maça da geleceğiz. Hatta en sona saklayacağım belki. Yok ya da normal gidelim. En sona saklayınca benim ağzımın ayarı olmuyor yani. İlk maçımızla başlayalım. Leeds United kendi evinde Tottenham'ı ağırlıyordu sevgili dostlar. Premier Lig'e aslında oyun anlamında iyi başlayan ama skor anlamında bence dezavantajlı skorlar alan bakıldığında bir takım. Tottenham cephesi ise Bodo Glimt deplasmanında 2-2 berabere kaldı. Son haftalarda beraberliği sıklıkla yaşayan takımlardan bir tanesi. Brighton deplasmanında 2-2, ondan sonra Wolves'la kendi evinde 1-1 berabere kaldıktan sonra aslında tempolu başlangıç yapan bir Tottenham Avrupa Ligi'nde istediğini alamıyor. Bodo deplasmanından ondan öncesinde 1-0 mağlup etmişti zaten rakibini. Lakin şöyle bir durum var. Daha da yani Thomas Frank'in takımı daha da toparlanacak bir hale gelecek. Böyle, büyük ihtimalle öyle görünüyor. Öyle bir seviyede oyun anlamında. Özellikle de o hücuma çıkışlarındaki daha pozitif pas akışını sağlayabilirse takım rakip sahaya Thomas Frank'in takımı daha hızlı, daha atletik bir takım haline gelecektir. Top kaybını ne kadar çok azaltırsa o kadar çok rakiplerine bela olacaktır diye düşünüyorum ben. Leeds United cephesinde ise Farke'nin takımı çok istikrarsız gidiyorlar. Böyle ne olacağı belli değil ama oyun anlamında ben her zaman görüyorum o oyunu. Var yani. Leeds United oynamaya çalışan bir takım. Bu da biz iddaa severlerin sevdiği takımlardan bir tanesi bakıldığında. Yani burada çok yüksek oran açmışlar. Şimdi Avrupa'daki oranlar çok yüksek. Türkiye'deki oranlar daha açılmadı ama açılacaktır. Türkiye'deki oranlar da işte Avrupa'daki neyse onun %10 falan altı gibi oluyor galiba. 2,5 gol üstü diyeceğim sevgili dostlar. Yine gollü maçlara gittim. Bana göre gollü olan maçlara gittim bu hafta. Leeds United Tottenham maçına 2,5 gol üstü diyeceğim. Gollü keyifli bir karşılaşma bekliyorum. Ya şöyle söyleyeyim. 3-3'lükte bir beraberlik bekliyorum Leeds United Tottenham maçından ama bakalım beraberlik olmazsa da Tottenham büyük ihtimalle bu maçı 3-2 kazanır eğer 3-3 bitmezse diye düşünüyorum ama bizim ideal tercihimiz 2,5 gol üstü olmuş olacak. Rotterdam Ajax'ı ağırlıyordu sevgili dostlar. Ajax cephesini yani Marsilya maçında söyledik. 4-0 bitti. Biz 4-1'lik skor verdik. Orada skorumuza katkı sağlayamadı. Ondan önceki maçta 2-0 Inter'e mağlup olmuşlardı. Ligde çok güzel gidiyorlar. Zorlu galibiyetler alıyorlar ama Avrupa'da istediğini yapamayan bir Ajax var bakıldığında. Rotterdam ise evlere şenlik bir savunması var. Hatta savunmasından ziyade orta sahası var diyelim. Evlere şenlik bir orta sahası var. Yani hiç kesinlikle geriyle alakası yok. Sanki çok bağdaştırılmayan bir futbol oynamaya çalışıyorlar. Yani ön taraf farklı, arka taraf farklı. Rakip hata yaparsa Rotterdam oralarda bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ama rakip hata yapamazsa geçmiş olsun oluyor. 4 deyip geliyor ki bu da o maçlardan bir tanesi olacakmış gibi duruyor. Ortaya 2,5 gol üstüne oran vermiştir. Benim beklentim burada 4-1'lik bir Ajax galibiyeti. Onu söyleyeyim sevgili dostlar. Büyük ihtimalle Ajax bu maçı 4-1 kazanır ama ideal tercihim 2,5 gol üstü. Bak ben sana 4-1'i verdim. Burada skor olarak. Bunun içinden ilk yarı 1,5 gol üstüne çıkartabilirsin. Çünkü ilk yarı tempolu bir maç bekliyorum. Bir izleyici köşesine geçeyim şöyle izliyorum. Harun 2,5 gol üstünü ideal olarak verdi. Tamam eyvallah yazdım ben onu listeye Harun'un verdiği maç olarak. Peki Harun bu maça başka ne söyledi? 4-1'lik skor verdi. Bunun içinden kendin alabilirsin menünden seçip ilk yarı 1,5 gol üstünü, işte ne bileyim deplasman 2,5 gol üstlerini, maç sonucu 2 ve 2,5 gol üstü gibi. Tabii ki burada benim örnek veriyorum. Bu maçı atıyorum. İlk yarıdan 2-0'la Ajax kazandı. Bak ilk yarıdan 2-0'la Ajax kazandı ve maç öyle bitti. Ben burada gelip sizlere demeyeceğim ki ilk yarı 1,5 gol üstü dedim demeyeceğim. Çünkü benim tercihim yatmış abi. Ben burada amacım para kazandırmak sizlere, dans ettirmek değil. O yüzden 2,5 gol üstünü alıyorum. Umarım 3 tane gol sesi duyarız maçtan, paramızı kazanırız diye umut ediyorum. Frankfurt Bayern Münih. Şimdi çok gollü maçlardan bir tanesi gibi görünmüş olsa da zor bir maç. Onu belirteyim öncelikle. Gerçekten zor bir karşılaşma. Tamam ben de bekliyorum. 3,5 gol üstlere kadar gidebilir. Lakin biraz zorlayacaktır o 3,5 gol üstü, onu söyleyeyim. Yani şöyle söyleyeyim.
Alır mıyım bu maçta 3.5 gol üstünü? Almam. Ya gitmem oraya. Zaten 2.5 gol üstüne oran vermeyecek bildiğiniz üzere. İdeal tercihimi söyleyeceğim. İdeal tercihimin oranı çok yüksek. Almak isteyenler değerlendirebilirler burada onu. Sistem kuponuna mı koyarsın, normal kuponuna mı koyarsın? Bu benim ideal tercihimdir. Frankfurt bu maça başlarken hızlı başlıyor. Frankfurt'u ben geçen anlattım değil mi Madrid maçında? Saman alevi gibi. Ön tarafı farklı, arka tarafı farklı. Frankfurt arka tarafını düzeltirse bir Leverkusen ekolü yaratabilir. Bundan 2 yıl önceki Leverkusen'ın seviyelerine gelebilir. Ama Frankfurt'ta sıkıntılar var. O arka taraf kesinlikle iş görmez halde. Galatasaray'ın elinden kaçtı diyebilirim ben yani. Ya Galatasaray biraz akıllı oynamış olsaydı orada skoru aldığında Frankfurt'tan büyük ihtimalle galibiyetle dönecekti ama olmadı. Şunu söyleyeyim ben. Bayern Münih burada gol ararken Frankfurt'un o hücum hattının zenginliği bence Bayern Münih'e ilk yarıda gol atabilir. Bundan dolayı da ben ilk yarı takım 0-5 gol üstü diyorum Frankfurt cephesine. Yani Frankfurt bu maçın ilk yarısında gol atar. Yani ben şimdi gol oran yok abi. 2.5 gol üstünde oran yok. KG'sinde oran yok. Şunun oran yok. Bunun oran yok. Bundan dolayı ben siz sevgili dostlarıma ilk yarı ev sahibi 0-5 gol üstü diyorum. Bunun yüksek bir oranı var. Onu da belirteyim. Bir de ekstra olarak büyük ihtimalle bunun oranı çok yüksek olur. Yine onu söyleyeyim. 2-3 gol. Bak 3.5 altına alma gidip de 1.45 1.50 oranla. 2-3 golün oranı çok yüksek olur. Dilersen bu maça 2-3 golü sistem kuponuna koyabilirsin. Onu belirteyim. Evet, son maçımıza geliyoruz cumartesi gününden. Pazar günü 3 tane maçım var, onu da aktaracağım. Şimdi Galatasaray'ı anlatmaya gerek yok. Konuştuk burada, çok <laughs> eleştirdim falan filan. Beni utandırdım, evet eyvallah. İyi ki de utandırdı diyorum. Oyun anlamında gerçekten de tebrik ediyorum Galatasaray'ı. İlkay Gündoğan'a da helal olsun diyorum. Büyük liderlik yaptı sahada. Umarım psikoloji tarafını iyi yönetirler de yani o içerideki kaos falan olmaz. Çünkü Osimhen aylardır story atmıyordu. Story atmaya başladı. Icardi şimdi sevinçlere girmemeye başladı. Enteresan yani. Biri küsüyor, biri barışıyor gibi görünüyor dışarıdan. Aslında taraftarın sezdiği konu da normal yani doğru bakıldığında. Beşiktaş cephesine baktığımız zaman Antalya deplasmanına gitti. 4 gol attı. Rafa Silva'nın muhteşem futbolu vardı. Ama oradaki bir maçı alıp da şey diyemeyiz yani. Aa işte Beşiktaş böyle oynuyor diyemeyiz. Çünkü neden? Eksik bir Kayseri vardı. Tamam, Kayseri son hafta puan kaybı yaşadı yine Gençler Birliği'ne karşı ama tam kadro olmayan Kayseri'ye karşı oynadı. Senin yıldız bireysel futbolcularının kalitesi çıktı ortaya. Orada galibiyeti aldın. Hani onu saymıyorum ben. Oyun anlamında da gözümün önünde denkleştirmiyorum. Lakin Göztepe deplasmanına gittiğimiz zaman şunu Beşiktaş engelleyemedi. Neyi engelleyemedi? Şok presi. Sürekli baskılı. Yani ilk 20 dakikada işi bitireyime çıkmış Göztepe. O taraftarının şeyiyle vesaire baktığımızda Galatasaray'da bunun aynısını yaparsa eğer arka tarafı iyi koruyup Göztepe çünkü o maçta öyle yaptı. Ön tarafta çok baskılı işte Osimhen'i, Barış'ı büyük ihtimalle Sane olacaktır. Sane'siyle vesaire o üçlü iyi değerlendirirse Burada erkenden skor bulabilir Galatasaray baktığımızda. Ama Beşiktaş cephesini Kocaeli Spor karşısında izlediğimizde o beklediğimiz işte Galatasaray'dan, yani Göztepe'nin Beşiktaş'a yaptığını Beşiktaş Kocaeli Spor'a yaptı. Skoru buldu mu? Evet buldu. İlk golü beğendim ben. Güzel paslaşmaydı. İkinci golde kaleci neden kart vermedi? Kırmızı kart vermedi. Çünkü avantaja bıraktığından dolayı. Ondan dolayı sarı kart verdi. Yani gol olduğu için. Normalde gol olmamış olsa kırmızı kartlık bir pozisyon. O pozisyon. Ama dakika 28'de Kocaeli sazı bir eline aldı. Son dakikaya kadar götürdü. O üçüncü golü yiyene kadar götürdü yani bakıldığında Beşiktaş enteresan enteresan pozisyonlar verdi. Beşiktaş'ın gerçekten de sol bekinde çok büyük krizler var. Özellikle de öndeki hücum oyuncuları geriye defansa yardıma gelmediği zaman Beşiktaş çok büyük boğuluyor. Beşiktaş her gol yediğinde, atıyorum maçın 5. dakikasında Galatasaray 1-0 öne geçti. Beşiktaş'ın o maçı çevirme şansı çok çok daralır. Onu belirteyim. Yani Galatasaray bir tırnak içinde söylüyorum burayı, aptallık yapmazsa. Çünkü Beşiktaş'ın gerçekten de oyun kurgusunda büyük sıkıntı var. Burada Sergen Hocalık bir durum yok tabii ki. Oyunculardan, oyuncu kalitesinden bakıyorum olaya. Ön taraf çok zengin. Ön taraf çok zengin olduğu için geriye gelemiyor. Geride arkadaki oyuncular ise çok problemli işte. O Jurasek dediğimiz adam nasıl oynuyor bu takımda diyorum. Yani nasıl transfer edersin? Hangi akılla, mantıkla getirdin o adamı Türkiye'ye? Çok garip. Beşiktaş'ın işi tabii ki de zor. Ama derbidir. Bunu unutmayalım. Yani zor dediğimiz Beşiktaş geçtiğimiz sene Fenerbahçe'yi 2 defa yendi. Galatasaray'ı da kendi evinde yendi. Unutmayalım bak, o kötü, çok rezalet dediğimiz Beşiktaş. O yüzden derbileri unutmayalım ki Beşiktaş'ın her zaman derbileri farklıdır. Biz bu maça korner diyeceğiz. 8.5 üst korner açacaktır. Eğer 8.5 üst korner ki açar %100 de. Eğer 8.5 üst korner açmazsa ilk yarı 4.5 üst korner alalım. 9.5 değil bakın. İlk yarı 4.5 üst korner alalım. Şu an açık olmadığı için bir şey diyemiyorum ama %100 açacaktır 8.5. Biz bu maçta korner alalım. Skor anlamındaysa ben bir şey söylemeyeceğim skoruna. Sizler de yazın lütfen yorumlara. Bu maçla ilgili özel şut bahisleridir, şunlardır, bunlardır, falandır filandır hepsini WhatsApp grubumuza vereceğim. Eğer bu videomuza 400'ün üzerinde beğeni gelirse siz sevgili dostlarıma burada canlı yayın açarım. Maçtan 1 saat, 1,5 saat önce ya da maç günü şey yaparız. Normal değerlendirmemizi yaparız. Hem diğer maçları alırız hem de bu maça ana tahminimi ekstra olarak söylerim korner dışında normal bahsimi. Dedikten sonra Aston Villa Burnley'i ağırlıyordu sevgili dostlar. Pazar gününe geçiş yapıyoruz buradan hemen siz sevgili dostlarımızla birlikte. Pazar günü önemli güzel maçlardan bir tanesi baktığımızda. Aston Villa geçtiğimiz hafta bize eşek yüküyle para kazandırdı, öyle söyleyeyim yani, kusura bakmayın. Gerçekten öyle. Fulham maçında 1-0 geriye düştüğü maçta çok güzel tercihlere gittik. Orada hem canlısından olsun hem maç önünde olsun. Aston Villa cephesini tebrik ediyoruz. Avrupa Ligi'nde 1-0 kazandı. Ligde ilk galibiyetini Fulham karşısında aldı. Hakem orada Fulham'ı biraz doğradı. Bence net bir tane penaltısını vermedi. Hani ikincisi biraz tartışılabilirdi bakıldığında. Burnley'e gelince Geçtiğimiz hafta burada Burnley'e dedim ki ilk yarı 4.5 üst korner City karşısında. Aldık bunu, koyduk. Geldi zaten. Aynı zamanda Burnley burada 6 şut çeker, 7 şut çeker, açar. Bakın alın arkadaşlar dedim. Ben değerlendireceğim bunu zaten dedim. Ki adamlar 9-10 tane çekti ki değerlendirdik de WhatsApp grubumuzda. Rahat bir şekilde geldi şutlarımız. Onu da söyleyeyim. Çünkü Burnley erken gol yiyeceğini düşündüğüm için ben o maçta. Biliyordum o maçta erken gol yiyeceğini. Yani öyle olduğunu düşündüğüm için mecbur açılmak zorundaydı. Erken gol yediği için açıldı zaten. Ki ilk yarı 1-1 bitti. Unutmayın. O kadar diş geçirmeye çalıştı. Bakın bu maçta enteresan bir şey yapabilir Burnley. Yine tamam galibiyet tarafı belki Aston Villa olacaktır ama unutmayın bir Liverpool Atletico Madrid karşılaşması vardı. Burada anlatmıştım. Zor olacak diye. Bu da o maçlardan bir tanesi sevgili dostlar. Ama bizim tercihimiz 2.5 gol üstü olmuş olacak. Zorlu bir deplasmana gidiyor. Aston Villa deplasmanına gidiyor Burnley. Bakalım bu maçta neler çıkartabilecek. Gol bulacak mı? Bence gol bulacak. Şut mevzusuna şimdi girmeyeyim. Bu maçta başka bir özel bahsim daha var. Dediğim gibi beğeni gelirse cumartesi günü, pazar günü onu da açıklarız, paylaşırız. Ama bizim tercihimiz burada 2.5 gol üstü olmuş olacak. Bunun da oranı gayet yüksek olur. Onu da belirteyim. Monaco Nice karşılaşması, pek fazla bir şey konuşmayacağım. Nice Fenerbahçe ile maç yapacak bugün Perşembe günü normalde. Ama şunu söyleyeyim. Monaco'yu City karşısında da izledik. Monaco gerçekten de enteresan oyuncular bulup getiren takımlardan bir tanesi olmaya başladı. Son 2 yıldır özellikle Singo'yu verdiler. Şimdi bir tane daha getirmişler. Çok garip oynatıyorlar. Şunu belirteyim, ben bu karşılaşmayla ilgili çok bir şey konuşmayacağım. 4-1'lik bir Monaco galibiyeti bekliyorum. Ama bizim ideal tercihimizi burada bak. İdeal tercihimi 2.5 gol üstü olarak veriyorum. Lakin bu maçın ilk yarısı gollü geçer. Bence ilk yarısı 1-1, ikinci yarısı 4-1'e kadar gidebilir. Onu belirteyim. Yani ikinci yarıda Monaco galibiyeti de görebiliriz. Bakın ikinci yarı Monaco'yu kazanır diye onun oranı daha yüksek olur. Ama bizim ideal tercihimiz 2.5 gol üstü olmuş olacak. Sürprizleri atıyorum. Ben gollü maçları seçtim kendime göre ama açıklıyorum size bakın. Bunlar şöyle olur diye. Onun için de dilerseniz alabilirsiniz tercihlerinizi. Benim buradaki tercihim 2.5 gol üstü olmuş olacak. Monaco maçına ne diyorsam Lisbon Braga maçına da birebir aynısını söylüyorum. Çok keyifli bir maç olur. Ama burada skorda böyle 4-1 değil bak. Yani bir 3-2'si var burada. Hani skorun Lisbon Braga maçında 3-2'si var. Gollü bir maç bekliyorum. 21.15'te başlıyor. 2.5 gol üstünü siz sevgili dostlarıma iletiyorum. Değerlendirmek isteyen dostlarımız bunu bu şekilde alabilirler. Aynen 21.15'te başlayan karşılaşmalardan bir tanesi. Lizbon'u da Napoli deplasmanında izledim. O hücuma çıkarken işte o kontra atakları çok yiyor. Bu Braga maçında da yiyebilir. O yüzden Braga'ya 2 gol yazdım burada. O yüzden Braga'ya 2 gol yazdım. Kendi evinde daha çok veriyor çünkü bu atakları. Çünkü önemli oyuncularını değiştirdiler. Yani bir takımın %60'ı kimyası bozuldu bakıldığında. Lakin gollü bir karşılaşma beklediğimden dolayı yüksek de güzel de bir oranı var.
2.5 gol üstünü siz sevgili dostlarıma iletiyorum. Evet, hafta sonunu bir çırpıda bu şekilde anlatmaya çalıştım. Bir kusurumuz olduysa affola sevgili dostlar. Söylediğim gibi bakın bunların hepsinin korner listesidir, kartıdır, şunudur, bunudur, özel bahsidir, falanıdır, filanıdır, kasa yönetimiyle profesyonel bir şekilde hepsini ben kendim şahsım WhatsApp grubumuza paylaşıyorum. WhatsApp grubumuza da katılmak isterseniz 533 967 46 17 benim şahsi WhatsApp numaramdır. 7/24 bana yazabilirsiniz. Onun da altını çizeyim. Aynı zamanda WhatsApp grubumuzda bir ayda Eylül ayında 20.000 lira kasamızı 61.470 lira yaptık. Yani 41.470 lirada net karımızdı. Değerlendirmek isteyen dostlarımız olabilirse, gelmek isterse alttaki numaradan gelebilirler. Garanti banko kesinlikle yoktur. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.